Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Deniz Pınar Eğitim Kurumları'nın Türkçe öğretmeni Kadir Hoca. Bu yıl Türkçe derslerini sizlerle beraber işleyeceğiz. Ben çok fazla uzatmadan kısaca dersimin tanıtımına geçeceğim. TYT Türkçe'de değerli arkadaşlar toplam 40 tane sorumuz geliyor. Bu 40 sorumuzdan 33 tanesi sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraftan oluşuyor. Yani 33 tane okuduğunu anlamadan geliyor. Paragraftan geliyor. 33 tane paragraf. 2018'de biliyorsunuz sınav sistemi değişti. Artık YGS'den TYT'ye geçiş oldu. Dolayısıyla sınav sisteminin değişmesiyle beraber içerikte de değişiklikler oldu. Örneğin dil bilgisi eskiden soru sayısı daha fazlaydı. 7, 8, 9 tane soru gelebiliyordu. Bazen 10 tane gelebiliyordu. Ama 2018'den bu yana sınavları incelediğimiz zaman dil bilgisinden 3 tane geldiğini tespit ettik. Dolayısıyla dil bilgisinden 3 tane sorumuz geliyor. Geriye kalan 4 sorumuz yazım ve imladan, yani noktalamadan geliyor. Yazım ve imla. Hocam dil bilgisinden hangi konular özellikle gelir? Hangilerinin üzerinde duralım? Arkadaşlar dil bilgisinden bir tane cümlenin ögeleri her yıl gelir. Cümlenin ögeleri. Bir tane tamlamalardan her yıl gelir. İsim ve sıfat tamlamaları. Bir tane tamlamalar. Geriye kalan diğer sorumuz ise biraz karışık. Yani ya ses bilgisinden gelir. Mesela geçen yıl gelmedi. Ondan önceki yıl gelmedi ama ondan önceki yıllar geldi. Ya fiilimsiden gelir, fiilimsi. Ya sözcük türlerinden gelir, sözcük türleri. Ya da yapı bilgisinden gelir. Burada iş biraz karışık. Yapı bilgisi. Ama şu konuda netleşelim. Bir tane tamlamalardan, bir tane cümlenin ögelerinden geliyor. Özellikle tamlamalarda ilgi eki ve iyelik eki. Bunları çok iyi çalışmamız lazım. Çünkü 3. soruda da buna temas ediyor ÖSYM mutlaka. Karma bir dil bilgisi soruyor ve seçeneklerde ilgi ve iyelik eki karşıma çıkıyor. 2018'den beri ÖSYM'nin sorduğu bir kavram. Yazım ve imladan 4 tane sorumuz geliyor. Bu 4 soru her yıl nereden gelir? Değerli arkadaşlar bir tane büyük harflerin kullanıldığı yerden gelir. Büyük harflerin kullanıldığı yerler. Kullanıldığı yerler. Yaklaşık bir 18-20 tane kuralı var. Hepsini beraber işleyeceğiz. Bir tane ayrı ve bitişik yazılan sözcüklerden gelir. Ayrı ve bitişik yazılan sözcükler. Hangi durumda bir sözcük ayrı yazılır, hangi durumda bitişik yazılır? Yine bunlarla ilgili ders notlarımız var. Bunları da işleyeceğiz. Geriye kalan iki sorumuzdan yine 2018'den bugünü baz alıyorum bakın. 2018'den bugünü baz aldığım için bunların hepsi teyitli. Geriye kalan bir sorumuz virgülden geliyor. ÖSYM virgüle takmış bir durumda. Virgülün yaklaşık bir 13-14 tane kuralı var. Dolayısıyla virgüle çok iyi çalışmamız lazım. Virgülün kurallarını ezberlememiz lazım. Yani virgülün kuralları dedim buraya. Virgülün kuralları. Ezberleyeceğiz, kesin bir soru geliyor. Geriye bir sorumuz kaldı. Geriye bir sorumuz kaldı. Parantez açtım. Nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta veya soru işareti, yani yazım ve noktalama. Bununla beraber kaça tamamlamış olduk? 40'a tamamlamış olduk. 33, 37, 38, 39, 40 oldu toplam.
Şimdi önemli bir kısım var. <laughs> Oraya değinmem lazım. Sınavda başarılı olmamızın en önemli başarılı olmamızı sağlayacak kısım paragraf kısmı arkadaşlar. 33 tane sorunun geldiği kısım. Eskiden ÖSYM daha çok şair, yazar, edebiyat üçgeni üzerinde duruyordu. Yani konu çeşitliliğine baktığımız zaman 2018'den öncesine hep şair, yazar ve edebiyat konuları vardı. Ama 2018'den sonra artık bu değişti. 2021, 2022, 2023 sınav sorularına baktığınız zaman şunu göreceksiniz. Akademik metinler karşımıza çıkıyor. Yani atıyorum ÖSYM nöroloji ile ilgili veya tıpla ilgili veya arkeoloji ile ilgili, sosyoloji olabilir, felsefe olabilir. Yazılmış herhangi bir makaleden bir küpür alıp oradan bana soru soruyor. Yani akademik metinlerden artık soru geliyor. Atıyorum nöroloji ile ilgili olabilir, arkeoloji ile ilgili olabilir, felsefe ile ilgili olabilir. Dolayısıyla bu kısımda özgün çalışmalar yapacağız sizlerle. Yani çıkarımda bulunma, anahtar kelimeleri tespit etme, mecazi düşünme yollarını anlama, kavramsal düşünme becerisi kazandırmaya çalışacağım size. Yani paragraftaki cümleleri nasıl yorumlayacağız, seçenekler arasında nasıl bağ kuracağız, paragrafta anahtar kelimeleri nasıl bulacağız, seçenekte anahtar kelimeleri nasıl bulacağız ve nasıl eleyeceğiz. Aşırı yorum yapmadan bir metni nasıl okuyabiliriz, nasıl yorumlayabiliriz? Bununla ilgili özgün ders içeriklerimiz var. Bununla ilgili özgün çalışmalar yapacağız. Çünkü başarıya ulaşmamızı sağlayacak en önemli kısım bizim için paragraf. O zaman değerli arkadaşlar çok fazla uzatmadan önümüzdeki derste görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Eğer dersleri dinlemek istiyorsanız. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.